Dostlarım, neden beni getirip teneşirde soydunuz? Arkasından yıkayıp bir tabuta koydunuz? Neden toplandı bugün burada bunca kişi? Bir yanlışlık olmalı. Anlamadım bu işi. Niçin bağlandı çenem, bu kefen neyin nesi? Söyleyin, gerçek midir duyduğum salasesi? Ne işim var ki benim bu musalla taşında? Oysa olmam gerekir işlerimin başında. Yoksa bu yaptığınız bir oyun, bir şaka mı? Tadında kalsın artık. Bırakın şu yakamı. Ya sen hoca efendi oyuna dahil misin? Ben nasıl ölürüm ki? Bu kadar cahil misin? Yoksa kim olduğumu sen de mi bilmiyorsun? Bir özür dileyip de kendine gelmiyorsun. Haberin var mı benim şöhretimden, şanımdan, o derin mafyadaki büyük itibarımdan? Belki merak edersin ünvanımı, rütbemi. Ulema sus da durur, bir giyersem cübbemi. Bana yakışıyor mu burada böyle yatmak? Sanki ölmüşüm gibi omuzlarda tur atmak. Lütfen hoca efendi, sürdürme şu oyunu. Benim gibi bir kurda güldürme şu koyunu. Hele şu cebindeki telefonu bir ver de, bak nasıl açılacak kapılar perde perde. Şu gördüğün hüzünlü maskelere aldırma. Onlara inanıp da sakın namaz kıldırma. Duydum ki işgüzarlar mezar bile kazmışlar. Görüyorsun ya hocam, bunlar hepten azmışlar. Kaldır artık tabutun kapağını üstümden. Sıkılmaya başladım şu dikişsiz kostümden. Aklını kullan hocam, ben sözümü tutarım. Seni ulu camiye imam bile atarım. Karar ver de bu işi tatlıya bağlayalım. Maaşına ilave bir katkı sağlayalım.